Merhaba, ben Muhammed Furkan İnalcık. Girişimcilikteki motivasyonumu açıklayabilmek için bir hikaye anlatmak istiyorum. on bir yaşındayken arkadaşımla birlikte evimizin arkasındaki inşaatta konuşan bir robot yaptık. Bu robot insanlarla diyalog kuruyordu. Tabii bugünün teknolojisiyle bile bunu başarmak çok zor. O zaman yaptığımız şey, önceden kaydettiğimiz sesleri robotun içindeki kaset çalar yardımıyla robotun muhataplarına belli bir düzene göre dinletmekti. O zaman insanları şaşırtmanın beni mutlu ettiğini fark ettim ve girişimcilikteki motivasyonumun önemli bir katkısı olduğunu keşfettim. Zamanla insanları şaşırtmanın, insanları eğlendirmenin güzel bir yolu olan sinemayı keşfettim ve kuzenlerimle birlikte VigiPix'i kurarak kısa filmler çekmeye başladım. Bugün hala kuzenlerimle ve iki arkadaşımla birlikte sinema üretmeye devam ediyorum. Zamanla insanları şaşırtmak, insanları eğlendirmek olan motivasyonum insanların problemlerini çözmeye evrildi. Ve girişimciliği alt başlık olarak sağlık ve eğitim merkezli sosyal girişimcilik projeleri üretmekle ilgilenmeye başladım. Sağlık alanında otizmli bireyler için yürüttüğümüz proje, ODTÜ İşletme Topluluğu'nun düzenlediği bir girişimcilik yarışmasında birincilik ödülü aldı. Ve şu anda da ODTÜ Teknokent'in düzenlediği Yeni Fikirler Yeni İşler yarışmasının finali için hazırlanmaktayız. Aynı zamanda günümüz teknolojilerinin geleneksel eğitim modelini ve alışkanlıklarını ortadan kaldırması ve eğitimde çağımızın hızını yakalamak amaçlı bir online eğitim çözümü üzerinde yetkinliğine güvendiğim bir arkadaşımla birlikte çalışmaktayım. Fellow programına katılma motivasyonumu şöyle özetleyebilirim. Birincisi, Fellow'ların motivasyon videolarını ve blog yazılarını okudum ve kendimi son derece ilham verici bu sohbetin ortasında buldum. Programa dahil olursam eğer, yenilikçi ve üretken insanlarla iletişim içinde bulunmayı ve pek çoğuyla yakın dostluklar kurmayı ümit ediyorum. İkinci motivasyonum ise Girişimcilik Vakfı'nın girişimciliği yaygınlaştırmak hedefini kişisel hedeflerim arasında görmem ve vakıf aracılığıyla tanıştığım Give Back anlayışını kısa sürede benimsemiş olmam. Girişimciliğin hatalardan öğrenilebilecek bir iş olduğunu düşünüyorum ve Girişimcilik Vakfı'nın hata yapmış insanları hata yapacak insanlarla bir araya getirmesi fikrini son derece motive edici buluyorum. Farkımın özgürlüğüm, cesaretimin ise girişimim olmasını istiyorum. Teşekkürler.